Şimdi de bu videomuzda çakraların ikincisi olan işte sakral çakra denen, işte cinsellikle bağlantılı olan duygusal çakra olarak üzerinde duracağımız e, farkındalık seviyesinden eşittir mutluluk veya mutsuzluk sahasından, farkındalık seviyesinden bahsedeceğiz. Hani e, tanrısal olarak bu bedene odaklanmış ruh, bu beden üzerinden deneyimlerini yaşayıp da farkındalığını yükseltip aydınlanma çabasına dahil oluyordu ya. İşte bunlar mutluluk basamakları olarak kök çakranın insandaki bu maddi ihtiyaçlar peşine koşturma eğilimi, kök çakradan gelen etki gibi e, duygusal çakrada insanda zaten e, cinsel organın üzerinde olmasından anlayacağımız gibi insanda arzu denilen, yani kök çakranın korku diye bir şeyi sürekli vermesi gibi ki ikinci çakrada, duygusal çakrada insanda arzu denilen bir itilimi, bir tetiği insan üzerine uyguluyor. Bu arzuyu şu an kapitalizmin üzerine oturduğu e, farkındalık merkezi olarak görebiliriz. Yani kök çakradan gelen mal edinme arzusu. Okey. Bunun dışında her türlü arzumuz, yani şu andan bizi alıkoyan, bizi geçmişe yönelik düzeltmeler yapmak üzere geri götüren, keşke orada şöyle yapmasaydım, keşke aklımı kullansaydım da bunu yapmasaydım, ya da geleceğe götürüp de işte gelecekte şu huyum olursa çok mutlu olacağım, buyum olursa çok mutlu olacağım, bu evde değil de şu komşunun deniz gören evinde otursaydım, arabam şu değil de bu olsaydı, mevcut durumdan bizi bir mutluluk hissedişine sokmayıp başka bir şey olursa veya sahip olacağım durumun başka bir durum olursa veya eşimin başkası olursa, çocuklarımın şöyle değil de böyle olursa, bulunduğum, şu anda maruz kaldığım tanrısal sistemde her şeyin bu değil de şu şekilde olursa benim mutlu olacağım dürtüsünü bana veren işte bu duygusal çakra. Tabii ki kök çakranın fiziksel ortamla benim ruhumun deneyimlerini regüle ettiği merkez olması gibi duygusal çakrada insan denilen varlığın bedensel farkındalığı kök çakranın ama duygusal farkındalıklarının tamamını yönettiği, yönetmeye çalıştığı söz konusu. Bir kere arzularla bunu en başta cinsel arzuyu insana vererek işte mutlaka bir başka bedenle bir cinsellik yaşamasını, işte tabii ki evrimsel olarak o cinsellikten insan ırkının sürmesi için, neslin devamı için bir e, yavru elde edilmesi, bir çıktı elde edilmesi üzerine güçlü bir etki almakta. Cinselliğin bu güçlü etkisinin zaten toplumdaki algısının farkındasınızdır veya yine kapitalist sistemin veya bu ekonomik sistemin bunun üzerindeki çalışmalarının farkındasınızdır. Onun dışındaki her türlü arzu, gün içerisindeki en ufak hava keşke bu kadar sıcak olmasaydı. Keşke işte hava biraz sıcak olsaydı. İşte keşke suyumuz şu değil de bu marka olsaydı, onun içindeki bilmem ne değeri şu olsaydı gibi en ufak her şeye yorum yapan ve başka türlü olmasını isteyen, bulunduğu durumdan nahoşluk hissedip, mutsuzluk hissedip başka türlü olmasını isteyen merkez, benim farkındalığımın bunu hissetmesini sağlayan merkez işte bu duygusal çakra. Duygusal çakranın rengi turuncu. Yani renk skalasının ikinci rengi. Şimdi bununla ilgili gezegen üzerindeki gerçekliklere baktığımızda tabii duygusal çakra olunca primitif duygulardan bahsediyoruz. Yani böyle yüce duygulardan falan bahsetmiyoruz. Onlar daha üst çakralardaki farkındalıklar. Mesela kıskançlıklar, mesela rekabet duygusu, intikam, hınç, hırs, efendim öfke, endişe, vesvese, kuşku, insanı bir türlü rahat ettirmeyen o duygular duygusal çakramızın etkisinde. İşte biz deneyimleri yaşaya yaşaya, yani bir şeye öfkelenip sonra o öfkeyi öyle ya da böyle deneyimler sonucunda bitirdiğimizde, işte biz birisiyle rekabet edip sonradan hiç böyle bir şeye gerek yokmuş diye algıladığımızda yavaş yavaş bu çakranın üzerimizdeki etkisi düzenli hale geçmiş oluyor. Kök çakradan kısa bir örnek verecek olursak, yemek yeme ihtiyacını doyurmamak üzere günde sekiz öğün yemek yiyen insanındaki kök çakranın aşırı çalışmasıyla normal yemeğini yiyip, salatasını yiyip, işte etini yiyip kalkan, hiç buna aldırış bile etmeyen, akış içerisinde bedenini doyuran kişinin kök çakrasının düzenli çalışması arasındaki farklılıktan bahsediyoruz. Aynı şekilde duygusal çakradan örnek vereceksek, sürekli alınganlık hisseden, sürekli kendini özel hissetmeye çalışan, sürekli çok önemli, dünyanın vazgeçilmez insanı olarak hisseden, yaşayan, çevresindekilere bunu pompalayan kişiyle sevinen, üzülen, şurada bir laf edildi diye azıcık hay Allah diyen ama biraz poh pohlandığında da yani diyen kişinin duygusal çakrasının düzenli çalışması o aşırı çalışmasıyla farklılık gösteriyor. İşte bu çok kırılgan, çok e, hani gözünün üstünde kaşın var dediğimiz insanların ve her lafı üstüne alınan, Bana mı dediniz? Niye böyle? Niye beni sevmiyorsunuz diyen bu drama queen denilen, neredeyse üzülmek için yaşayan, üzüntüsünden mutluluk duyan, kendisini sürekli etkisiz, yetersiz, yersiz, önemsiz, fazlalık, kimse tarafından istenilmeyen olarak algılayan kişinin duygusal çakrasının etkisi çok büyük. Yavaş yavaş kendine güvenini kazanmış. Kimse beni sevmezse sevmesin, kimse beni istemezse istemesin, ben kendi değerimi bilenim diyen kişinin duygusal çakrasının da bir düzene girmiş olması söz konusu. İşte deneyimler bize bunu sağlıyor. Bu çakralardan gelen bu hayvani dürtülerin deneyimlerle yavaş yavaş on sekiz yaşımızdaki kırılgan, işte kim ne derse desin alınan halimizle kırk sekiz yaşımızdaki <laughs> kim ne derse desin aldırış etmeyen kişi arasındaki fark bu çakraların etkisinin yüksek oluşu, deneyimler sonucunda da insanın farkındalığının o etkilerin içinden sıyrılmayı becermesi ile anlatılabilir. Duygusal çakranın bu özel ve önemli hissetme ihtiyacı yine Tanrılığından gelen, yani Tanrı'nın bu bedene odaklanıp da kendisini üç beş kişi tarafından alkışlanmak için hırpalaması, efendim bir milyon, milyon kişiye konser vermeye çalışması online olarak, dünyanın tek ve bilmem ne insanı olmaya çalışması gibi komik bir tabii ki edinim içerisinde ego. Bu çakraların ilk üçüne kısaca ego diyeceğiz. Onun genel kavramı içerisinde ama şimdi bunları tek tek anlatıyoruz. Bu duygusal ve kırılgan insanın veya duygusal ve sürekli kendisini büyüklenme hissedişi içerisinde, narsist dediğimiz o grandiyöz tavırlar içerisindeki insanın, yani dünyaları ben yarattım var ya, işte bu dağları ben yarattım hissedişinin bu işte duygusal çakradan geldiğini fark edelim. Bunun turuncu olması, hani bu güneş batarken tatlı bir grup denir ona, böyle denizin üzerinde yarısı açıkta yarısı. Oradaki o romantik hissedişler, yani o turuncu rengin bizde verdiği o duygusal, işte herkesin Avrupa'da şarap açıp da onu böyle izlemesi, onun böyle romantizm simgesi olması duygusal çakrayla rezonansa geçişten. Bu duygusal çakranın insan üzerindeki etkisi o kadar büyük ki kök çakra gibi. Hepimiz duygusal insanlarız. Yani ne kadar mantıklı, ne kadar işte e, akılcı, ne kadar robot gibi, miş gibi adletsek de kendimizi, öyle sansak da aslında hepimiz birer küçük çocuğuz.
Küçük çocukluktan getirdiğimiz bu kırgınlıklar bizde devam ediyor. Birisi bize bir laf ettiğinde boynumuz bükülüyor, içimiz daralıyor. Hele hele bu sevdiğimiz, böyle değer verdiğimiz bir yere koyduğumuz bir insansa kendimizi böyle çocuk gibi hissedebiliyoruz. Tersi olarak da çocukluktan beri bize çok büyük bir, ne diyelim ona, fazlaca şımartılıp fazlaca büyük bir özgüven verildiyse bu sefer de sanki herkesin benim emrime koşması gereken bir e, benim e, işte nöbetçiler yakalayın tavrı içerisinde benim böyle çalışanlarım, benim emrettiğimi yapacak, benim köpeklerim olması duygusu kök çakranın, şey duygusal çakranın düzensiz çalışıp bizi etkilemesi üzerine. Duygusal e, çakranın üzerimizdeki etkisi olaylara verdiğimiz duygusal tepkilerde. Attım şimdi bankadan aradılar. Bir yakınım açtı telefonu ve bana dedi ki seni bankadan aradılar. Hemen acaba niye aradılar? İşte tamam ben anladım işte bilmem ne. Demek ki hakkımda bir şey. Hep böyle bir kötü senaryo olacakmış hissedişi. Bu genelde annelere <laughs> yor, annelerin o endişeli anne. Kök çakranın tabii ki temsil ettiği farkındalık alanlarının en önemlisi bir tanesi de cinsellik. İnsanın e, cinsellik algısı. Bu insanın kendisini önemli hissetmesi, duygusal açıdan beslemesi için ya da arzularını tatmin etmesi için hep bir karşı cinsi ya da kendi cinsinden birisinin peşine koşup onun fiziksel bedeniyle temasa geçmek istemesi, oradaki yaşayacağı o duygusal coşkunluğu yaşaması, hatta onun beğenmesiyle başlayan bir serüvene adım atması, hatta Instagram'a koyduğu bir fotoğrafın altına yerleştirilmiş o işte kalp simgesi, Facebook'taki beğen tuşu tamamen ve tamamen duygusal çakranın ihtiyaçları doğrultusunda düzenlenmiş bir softwaresel özellik. Yani benim sabah Instagram'a koyduğum bir fotoğrafın on beş bin kişi tarafından beğenilmesinin benim için anlamı sadece duygusal çakramdan gelen bir itilimi tatmin etmek. Üç kişi beğendiğinde de böyle o da birinin annem, birinin kardeşim, <laughs> birinin de abim olması benim için üzücü bir durum olması, benim için bir değer kaybının olması, bir manevi tatminsizlik örneği olması da yine duygusal çakra ile ilgili. Kök çakradaki maddi zenginliğimiz, maddi varlığımızla duygusal çakradaki de Şan, şöhret, bilinirlik, saygı değer bir kişiliği temsil etmemiz, insanların bize muhtaç kalması ve bize saygı göstermesi, odaya girdiğimizde önünü iliklemesi, efendim benim kont, kontes, düşes, baron olmam, işte kraliçe olmam, padişah olmam, yani saygı duyulan merci haline gelmem, işte bilmem ne bakanlığındaki bilmem ne kürsüsü, bilmem ne daire başkanı olmam, efendim bu mahalledeki en geniş bahçeye sahip olup bunu böyle bir e, şöhret unsuru olarak kullanmam duygusal kısmı. Ama bu bahçenin ticari karşılığı, işte benim zenginliğimi gösterme kısmı da o da kök çakranın için. Her şeyden böyle duygusal bir tatmin almak istememle veya her şeyin sonucunda bir duygusal çöküş hissetmem, duygusal çakranın farkındalık alanına dahil deneyimlerim. Şimdi bu iki, yani bedensel ve duygusal e, farkındalık alanından sonra bir üçüncüsü var. Onu da anlatacağız.